Belediyemizin düzenlemiş olduğu çok güzel bir kurs. Hem burada e, yemekleri öğreniyoruz, hem de çok güzel dostluklar ediniyoruz. Doğrama şekillerini öğreniyoruz, pişirme şekillerini öğreniyoruz.
Hocalarımız bizi zorlu bir eğitimden geçiriyor. Bu eğitimlerin karşılığında bu görmüş olduğunuz hizmetleri sunuyoruz, öğreniyoruz daha doğrusu.
Yeni açmış olduğum çok tatlı bir anaokulum var. Ve miniklerime çok güzel yemekler yapmak için buraya başladım. Çok çok seviyorum ama bu kadar mutlu olacağımı, bu kadar keyif alacağımı hiç tahmin etmemiştim.
Burada bir aşçı yardımcılığı kursumuz var. Ee, arkadaşlarımızın birçoğu üniversite öğrencisi, öğretmen arkadaşlarımız var, okul sahibi olan arkadaşlarımız var. Hepsi işten sonra buraya hem stres atmak hem de e, güzel yemekleri öğrenmek amacıyla geliyorlar. Ve buraya geldiklerinde çok büyük keyif aldıklarını belirtiyorlar. E, gayet keyifli, stres attıklarını, hoş zaman geçirdiklerini belirterek kursumuzu devam ettiriyoruz.